Evet. Bu yıl yine Pamukkale travertenlerine geldik. Geçen senelere bakış hali bir kalabalık var. Pandemi dönemi bitti artık, insanlar da neşeli. Uzak doğudan insanlar var. Rusya'dan, Almanya'dan, her yerden turistler gelmişler. Çok kalabalık. Biz de bir çekim yapalım dedik geçen seneki gibi. Burada arabalar var özel. İsteyen bunlarla geziyor. Yani parası çok olan. Bunlar genelde turistler.
Hadi gel buraya oturalım, oturalım biraz, çok yoruldum.
Tamam geliyorum ya. Ben de yoruldum arkadaş. Vallahi mahvoldum mahv. Biraz oturalım ama.
Daha gelemeyiz artık buraya.
Daha geliriz ya, niye gelmeyeceksin ya? Oturalım bakalım. Gezdik. Şimdi bu tarafı gezelim, çekelim. Yemek yiyelim. Ne zaman yiyeceğiz?
Birazdan yeriz.
Birazdan mı yiyeceğiz?
Şu gölgede oturup yeriz.
Ha, ben daha acıkmadım aslında.
Ya, tamam su orada bak içeriz.
Susadım ben ya. Çok susadım. Bu taraftan şöyle dolanalım. Sonra çeşme yanına gidelim.
Oradan parka.
Tamam. Gel gidelim be. Ya ben yoruldum ha. Gerçekten yoruldum. Ama yok bir şey. Tatlı yorgunluk. <laughs> Olsun. Gel sen de gel. Bu yıl çok turist var. Neşesi yerine gelmiş buralarına. Burası da bir başka açıdan görüntü alalım dedik. Bu yıl travertenlerin hiç gelmediğimiz yerlere geldik. Burada arka tarafı. Burada da varmış tarihi eserler ama biz şimdi görüyoruz. İnternetten araştırdım ben, var dediler. Ki gördüm, ondan geldim. Bunların çekimini de bir yapayım diye. Burada da var bak kalıntılar. Bunları da şöyle bir alalım. O aşağıda var bir duvar. Böyle buldum. Çin Seddi gibi. Artık nedir onu da bilmiyorum. Böyle set var. Burada kalıntılar var yine taşlar. Karşıda var bir şeyler. Oraya da gideceğiz. Çekim yapacağım orada da. Burada var. Hanım da gitti merak ediyor. Göreyim kaman ne var diye. İşte böyle. Gideceğiz bakalım. Ha öyle el salla bak. <laughs> Buzlu su getirdim bize. Buzlu su içme ama eritemedik buzu da.
Kaldı kaldı azıcık daha bak.
Tamam, güneş eritir onu şimdi. Merak etme.
Çeşmeden dolduracağız.
Böyle bu da arka tarafı dediğim gibi buralarını çekmemiştik. Gelmemiştik de zaten buraya. Bu sene geldik.
Bak böyle böyle inebiliriz.
Gördük.
Başka
Gel yavaş yavaş gel, korkma gel. Kayalık çok şey saf. Hadi kapıdan gideceğiz şimdi. Ne varmış içeride? Git sen oraya, ben geleceğim. Neymiş burası acaba ya? Bu taraflara hiç gelmedik. Burası arka taraf. Ne var orada seni?
Vallahi mağara gibi bir şey.
Mağara mı ne o? Git bakalım içeri git. Oo. Ne var? Git bakalım içeri dur, ne var? Gelir mi benden?
Gel gel gel.
Kısılık almıyor orada. Aha. Bu ne be? Oo. Gidiyor mu dışarı öte? Çık bakalım ne varsa çık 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 çık. Allah Allah. Dışarı mı çıktık yoksa oda mı?
O da.
Oda var burada. Aa, bu ne ya? Oo, bu ne be? İnsan korkacak. Püf, aman kaç kaç. Buraları dediğim gibi travertenlerin arka kısmı. Tarihi yerler var. Biz hiç gelmedik buraya ama bu sene bir dolaşalım dedik. Kolonlar var orada. Fazla bir şey yok galiba. Şöyle çekeyim. Şimdi uzakta şey var, stadyon var. Oraya biz gittik zaten. Görüntüler var. Başka videolarımda. Açmayacağım o şey, gitmeyeceğim oraya. Böyle. Bu kadar. Burada stadyon var. Yakın çekim yapıyorsun ama bize biraz uzak burası. Çünkü o kadar çıkmayacağız dediğim gibi. Orasının videolarını ben çektim. Diğer YouTube videolarımda var orası. Bak uzak bize orası şu an. Şöyle bir. Bu kadar uzak. Çıkmamıza gerek yok. Şöyle bir etrafı da çekeyim. Şöyle. Bu bahçenin sonunda Kleopatra'nın hamamı var. Oradan da görüntü alırız. Böyle güzel olur. Hı hı. Ne onlar ya? Kolon. Mermer mi onlar? Mermer galiba. Mermere benziyor. Adamlar kim nereden aldılar? Nereden getirmişler? İnşa etmişler. Bir deprem. Her şey yerle bir. Biraz önce çıkmış olduğum yerler stadyonun oraları. Daha yakından çekiyor. Burada da var yıkıntılar. Tam karşısı o beyaz yer. Kleopatra'nın hamamı var. Şimdi oraya gideceğiz dediğim gibi. Karşıdan da bak. Paraşüt atlaması yapmışlar. İnşallah çekiyorumdur. Böyle. Dediğim gibi bu sene pandemi kalktığından turistler çoğalmış. Canlılık gelmiş buraya. Çok güzel.
Başka türlü yalnız gezerken insan can sıkılıyor buralarda, ıssız ıssız. Geçen sene yine gelmiştik ama insan yoktu. Pandemiden dolayı insan gecesi gelmiyor. Şimdi çok insan var öyle. Bunlar genelde hepsi yabancı bunların. Çok nadir Türk var içlerinde. Şu gelen elektrokar mı neyse artık. Akülü araba araçlarla turistleri taşıyorlar. Genelde ya paraşütle atlamaya gidiyorlar ya da balonlarla. Sabah erken oluyor balonlar ama bunlar paraşütle atlama dağın tepesine götürüyorlar insanları. Yabancıları 100 euromuş bir atlama. Parası olan atlıyor tabii. Travertenlere gelirken mutlaka yanınıza su getirin. İleride büfeler var. Büfelerde su aşırı pahalı. Çünkü turistlerin çok olduğu yerde fiyatlar pahalı oluyor biliyorsunuz. Mutlaka getirin yanınıza. İki tane şey var. Çeşme var burada bizim bildiğimiz. Biri bu, biri de müzelerin orada var ama sorarsanız bile zor bulursunuz yani. Mutlaka su getirin yanınıza. Almaya kalksanız bir yarım litrelik pet şişede su şu anda en az 20 lira. Belki daha pahalı. Bu kadar.
Ayağını bacaklar yara. Öyle be ya. Evet. Ne kadar bu?
5,5 yaşında.
Ah maşallah.
6.
Altı annesi altı.
6, evet, pardon. Yanlış söyledim.
Yanlış söyledin sen.
Bir el salla bakayım abi. Sen de unutmayalım. El salla hadi, video alıyorum bak. Haydi bakalım, YouTube'a yükleyeceğiz bunları.
Nereden geldiniz?
Tamam, neydi YouTube?
Evet, burada tarihi yıkıntılar var. Buralar sarı beçeri salmıyorlar. Koruma altında ama niyeyse onu da bilmiyorum artık. Böyle bizim hanım onları seyrediyor. Evet, Kleopatra hamamının ön kısmı bu. Giriş buradan. Şimdi birazdan gireceğiz. Burada da horoz heykeli var. Orada da fotoğraf çekiliyor insanlar. Biz de çekileceğiz tabii. Bak. Bu görüntüleri güneşe karşı çekiyorum ama inşallah iyi çıkar. Gelen turistleri görüyorsunuz. Burada iki tane müze var. Ben onların görüntülerini daha önce aldım ama işimiz yok. Şimdi gene çekeriz belki biraz daha görüntü alıp. Evet. İnsanlar fotoğraf çekiliyor. Öyle. Giriş orada zaten yazıyor bak. Antik Pol herhalde artık.
Çorbada ver var.
Evet, burası Kleopatra hamamının giriş bölümü. Ana kapıdan giriyoruz. Böyle sağlı sollu büfeler var. Böyle giriliyor işte burada da.
Ha, %50 indirim varmış ama.
Satış yeri var burada. Böyle. Böyle şöyle çekeyim mi? Çok kalabalık. Hı hı.
Şimdi ben havuzun sağından solundan görüntüleri alıyorum. Yani çeşitli görüş açılarından. Ücretini çıkışta soracağım. Yazıyormuş ama ben görmedim. Ya yazıları çekerim ya da yetkili kişilere sorarız. Onlara rica ederiz ama çok güzel, çok kalabalık. Ücretli yani buraya girmek ücretli. Müze kartı olanlara indirimliymiş. Tabii 65 yaş üstü onlara da indirimlidir herhalde, onu bilmiyorum, soracağız. Böyle. Evet, burada can kurtaran abi de var. Abicim bak arkasında da yazıyor zaten can kurtaran diye. Yani canınız güvende buradan. Boğulma iş olmaz da. Yine de turizm sektörü <laughs> tedbirini almış. Abicim nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Boğulma olayı yoktur değil mi? Yoktur.
Şimdilik sıkıntı yok.
Çocuklar bir şey yaparsa yaramazlık anca.
Evet.
Teşekkür ederim. Bayağı galiba bu sene cıvıl cıvıl olmuş, neşesi yerine gelmiş. Çok güzel. Burada da var bir gizli bölme. Çeksem acaba bir sakıncası var mıdır bilmiyorum ama şöyle çekeyim gene de. Bak burada bir kenar. Böyle. Bu da çıkış artık. Böyle yaparız.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi ücretler burada yazıyor. Fiyat sormayın bana. Buradan takip edersiniz. Vezne soracağım ama çok kalabalık. Meşgul etmeyelim. Böyle görüyorsun, çok kalabalık. Veznede bekleyenler, bunlar da çıkanlar. Böyle çok kalabalık yani. Evet, çıkışta sol tarafta güzel bir dükkan gördüm. Hatıra eşyaları satıyorlar burada. Abi de çok güzel karşıladı bizi. Tatlı dilli. İstersen alma ama bir gir dükkanımıza gel dedi. Çok güzel şeyler var. Bunlar İsa resimleri galiba. Yabancılar geliyor, onlara rekabet var burada. Pamukkale hatırası alıyorlar işte. Bunlar da tarihi eserlerden minyatür hatıra olarak bunları hazırlamışlar. Satıyorlar burada. Evet. Burada bir sürü ona benzer şeyler var. Çok güzel. Fiyatlarını sormadım ama herhalde biraz pahalıdır bunlar. Şey olduğu için. Burada da var. Burada da var. Şunlar var. Böyle. Bayanlar için var bir şey. Türkiye hatıra şeyleri var. Burada işlenme el işi çantalar var. Bu hatıra işi hep. Bu kadar. Başka çekmiyorum zaten. Hepsi çok güzel. Evet, burasının sahibi de bu. Çok efendi bir abimiz. Unutmayacağım bunu. Çok güzel karşıladı beni. Çek abi de çekim yap diyor. Yani <laughs> öyle işte. Sana kolay gelsin.
Sağ ol Fehmi amca.
Bol müşteriler diliyorum.
Sağ ol Fehmi amca.
Seneye geldim, gene görüşeceğiz.
İnşallah.
Haydi bak. Vay bizim horozun başına gelenler. Yine bir sürü insan bizim Denizli horozu heykelinin önünde <laughs> fotoğraf çekme sırası bekliyorlar bak. İlerisi de müzeler. Bir oradan geçelim, bilmiyorum girecek miyiz girmeyecek miyiz ama böyle yönlendirici tabelalar var. Şimdi Kuzey Nekropol. O tarafa doğru gideceğiz. Bunlar da turistlere taşıyor. İranlı galiba, bak hepsi siyah giyinmişler, çarşaflı. Bunlar da iki tane geliyor ama bunlar nereli onlar da hiç bilmem. Ya, bunlar da yabancı. Merhaba, nerelisiniz? Nerelisiniz?
I don't understand.
Where from?
From Poland.
Polonya, Polşa.
Yes.
Говоришь по-русски?
No.
Почему? Вы не учили по-русски?
No.
Gökyüzünde gene paraşüt süzülüyor. Hava sıcak olmasına rağmen oraları herhalde serindir yüksekte. Uçuyor gene. Öyle. Eski şehrin üzerinden. Hanım nasılsın? Keyifler yerinde mi? Yorulduk değil mi? Yorulmadım diyor. Aferin sana.
Bunlar da travertenlerden o yıkıntılara kadar yürümeye üşenenler arabadan gelip gidiyorlar. Bu da travertenlerin arka tarafı. Buralarda bembeyaz. Pek insanlar bilmediği için gelmiyorlar ama ya ön tarafta yoruluyorlar, onun için gelemiyorlar. Ama yine de var insan yani.
Olur mu? Ya şeydekilere bile
Şimdi buralara gideceğiz. Giriş, başlangıç yeri burada. Bayağı bir uzak. İnşallah yorulmayız ama. Hafif rüzgar var. İnşallah sesi etkilemez. Sünger var ama. Burası stadyon. Başka açılardan da çekmiştik burasını. Şimdi başka bir yerden çekiyor. Oradan yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Yıkık şehre gireceğiz şimdi. Buralar hep bir şeyler varmış ama deprem olmuş burada. Büyük bir deprem. Yıkılmış.
Çok temiz etraf, çevre çok güzel, temiz. Hiç çöp yok. Yerlerde hiçbir şeycik yok. Her taraf güller ekili gördüğünüz gibi.
Telefonuna dikkat et.
Bunlar turistler, parası olan biniyor bunlara, geziyor ama çok pahalı her şey dediğim gibi.
Bak bir tanesi oradan paraşütle
Paraşütle atlamak, yani paraşütle şu karşıki dağlardan atlama oluyor.
indi buraya.
100 euromuş bir atlayış. Tabii seni yönlendirici var. Biniyorsun paraşütçüyle beraber öyle atlıyorsun, 100 euro. Sabah erkenden de şeyler var, balonlar var. Kapadokya'daki balonlar gibi. Onlar da herhalde 100 eurodur. Yani bizim para pahalıya mal oluyor. Hanım nasılsın? Bir el salla bakalım. Yoruldun mu? Yok, aferin sana. <laughs> Mis gibi hava, hafiften de rüzgar var. Sesi de etkiliyordur belki ama. Yolumuza devam ediyoruz. Yıkıntıların arasına, lahitlerin arasına böyle devam. Patron bir el sallasan. Ne yap şimdi? <laughs> Buralarını hep çekelim şimdi. Daha önce bunların çekimlerini yapmıştım var ama fotoğraf makinemin pili bitti, bataryası yani. Şimdi bunları cep telefonundan kayıt alıyorum. Ne kadar kaliteli olur bilmiyorum ama iyi olur gene inşallah. Şimdi buradan gidiyoruz. Karahayıt Köyü'ne gideceğiz. Biraz yükseğe çıkayım da göstereyim Karahayıt Köyü nerede. Burası zaten, şurası hemen girişler. Su yanından geçiyor. Ta ileride bir köy. Şu dediğimde burası köy. Oradan buraya yürürük geliniyor yani. Hem spor amaçlı hem tarihi yerleri ziyaret amaçlı. Bulutlar her zaman geldiğimizde bulutlar var yani. Nisan sonunda, Mayıs başlarında veya sonlarında. Bu bulutlar var. Sabahtan hava kötü gibiydi ama bulut yoktu ama olacak gibi değildi. Ama bak çok güzel bulutlar var. Herhalde doğa bizi bekliyor. <laughs> Harika. Böyle. Lahitlerin çoğunda yazılar yazıyor. Yunanca. Bunlar Yunanca yazı. Bazı harf, Yunanca harflerini biliyorum ben. Var burada. Kat, tabi bir şeyler yazmış ama ne bileceğim. Dokaye bilmem ne bilmem ne yazmış burada bir şeyler. Okunmuyor galiba. Boşuna çekmeyi. Hah, böyle bak. Ha, şimdi okunuyor. Yunanca yazılar yazıyor dediğim gibi bunda. Net gözüküyor. Geldik sonuna. Gele gele gele. <laughs> Bitti bizim turumuz. Girişlere geldik. Üst girişlere. Buraya yürürek geldik. Buraya da zaten Karahayıt'a yürürek gideceğiz. Orada bir grup turist bekliyor bak giriş için. Ne yazıyor burada? Mezar bilmem ne yüzüste kalma bunun şeyini veriyor burada. Daha önce bunun çekimlerini yaptım. Ben içinde çektim. Böyle. Bu da yazıyor işte bak.
Etrafı çekeyim. Buralar sonu diyeyim veya başlangıcı. Ne taraftan geldiğinize bağlı. İnsanlar hala geliyorlar. Burası çıkış veya ötten beri giriş. Son. Burası giriş arkadaşlar. Karahayıt'tan öte doğru giderken burası giriş. Bizim için çıkış oldu çünkü biz ötten beri geldik. Bu kadar. Bizim videomuz burada son olur. Şimdi yürüyerek Karahayıt'a gideceğiz. Maksat spor olsun. Bu sene canlılık var. Yabancı turistler gelmiş çok. Böyle bak geliyorlar küçük çocuklar. Seniha Hanım. Bir el salla, kapatıyorum artık. Bitti.